30 seneden beri, 30-40 seneden beri evvela ilkokulu bitirdim. Okulu bizim iş evimizin bitişindeydi. Gidiyordum oraya, dersimi okulda görüp ustam Mahmut Yedi kardeş vardı. Beni zeki olarak dedi, ya sen çamuru yapıyorsun biliyorum filan, kulp takmak alıştım filan. Sen okulu dersini aldıktan sonra yanımıza gelip çalışmıyorsun. Oradan alıştım, onlardan alıştım. Benim ustam Mahmud Yedi kardeş dedi, sen okulu bitirdikten sonra gel yanımızda. Onun yanında tam 30 sene çalıştım. Eski Mardin'de. Ondan sonra baktık yeni şehir başladı, geldik. Onlar İstanbul'a gittiler. Ondan sonra ben emek gittim. Baktım yerimizi değiştirdiler. Kalktım memur oldum. Tarım İl Müdürlüğü'nden emekli oldum. 25 sene Tarım İl Müdürlük'ten emekli oldum. Ondan sonra baktım kahveye, mahvaya gitmemek için, bu benim el sanatımı terk etmemek için. Zafere yol açan, harp sanatlarına hakim olan şahıslara kırmızı toprak var. Bir de kil toprak var. İki çeşit toprak karıştırıyorduk. Evvela biz eskiden güveç yapmıyorduk. Su destesini yapıyorduk. Her hafta 8-10 ocak Kızıltepe için ve başka Mardin için küp, desti hepsi suyla kullanıyorlardı. Naylon filan yoktu o zaman. Ondan sonra benim ustalarım kalktılar, İstanbul'a gittiler. Ben yalnız kaldım. Ben de emekli oldum. Bu sanatıyla devam ediyorum.
Dedi ya Rabbi 60-40 yaşındaydı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi benim midem ağrıyor. Allahu Teala'ya. Nebi Nuh iki taneydi bunlar zeki. Nebi Nuh aleyhissalatü vesselam çağırdı Allah Teala dedi bak sen bu bir ilaç bulacaksın Hazreti Muhammed için. Peki zekiydi, toprağı biliyor. Dedi git, gitti dolaştı geldi dedi buldum. Ya Resulallah. Bu buldum mu? Evet. Neydi? Zeytinin kökünün yağını. Zeytin kökü. Dikilen ha. Hani dikiliyorlar ya. O zaman dedi neyle pişireceğiz? Dediler çömlek. Çömlek demediler, kıdri bunlar. Bunlar kıdridi. Arapça. Bu değil. Devam ettik.